Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Otobüs Kaptanı oyununun arkadaşlar 4. ve son bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Yani bundan sonra artık çekmeyeceğim arkadaşlar. Ve bu bölümde arkadaşlar iki katlı otobüs kullanacağım. Neyse arkadaşlar, hiç lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda başladık. Gördüğünüz gibi size dediğim iki katlı otobüs buydu. Böyle ben bir ineyim, tamam. Gördüğünüz gibi iki katlı. Ve bakın bunun direksiyonu da bu şekilde. Böyle çarpmadan bir geçelim. Şuradan da şöyle inşallah çarpmayız. Çarpmadık. Haydi bismillah. Evet, şimdi gördüğünüz gibi iki katlı otobüs olduğu için şöyle ya mesela <laughs> ya önümüzü zor görüyoruz ha. Hadi bakalım. Şimdi şuradan şöyle sola dönüyoruz arkadaşlar. Yani önümde bir şey varsa artık gittik yani mecbur. Çünkü bak göremiyorum mesela önümü, öyle diyeyim ben size. Şu yani öyle diyeyim ben size arkadaşlar. Ve buradan da yolcularımızı alıp yolumuza devam edelim. Evet, 12 liramız oldu. Ve Sarıyer'deyiz bu arada hala. Şuradan şöyle. Yallah şoför yallah. Evet, Büyükdere Taksim. Biraz yavaşla kardeşim. Yolcuları ezdik. O ama yolcular yaşıyor. Vallahi yolcular yaşıyor, bindiler. Bundan sonra arkadaşlar Gamerman'ın yeni bir oyununu daha çekeceğim. Sonra Gamerman oyunlarını bitiriyoruz arkadaşlar. Ve bu çekeceğim oyun da Gamerman'ın en iyi oyunlarından bir tanesi diyebilirim. En iyi oyunlarından ama tabii en iyi demiyorum. En iyi oyunlarından bir tanesi olabilir yani. Bence. Çok nostalji. Yani güzel bir oyun açıkçası. Zaten görürsünüz. Şöyle ben bir basayım. Allah.
Bu arada iki katlı otobüs gerçekten diğerlerine göre bir kat daha olan ve mesela yani genelde bu araç mesela alçak köprülerde, yani nasıl diyeyim, alçak köprü değil de pardon özür dilerim. Alçak tünellerde genelde, yani bu biraz sıkıntı. Yoksa üstünü çarparsınız, ben sana diyeyim de. Ama böyle büyük tünellerde çarpmazsınız ama küçük tünellerde çarparsınız. Yani daracık tünellerde çarparsınız bu otobüsüyle. Şuradan şöyle. Ama bence çok hoş bir otobüs. Çünkü iki katlı. Ama herkesin zevkine bağlı tabi. Şuradan şöyle. Bu arada plakada da Gamerman yazıyor. Şöyle. Şuradan şöyle. Maslak Taksim. Çarpma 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 çarpma. İşte bu. Gerçekten o U dönüş, son andaki dönüş gerçekten mükemmeldi. Az kalsın çarpıyorduk. 48 liramız var şu anda. Levent'teyiz. Buradan sola dönüyoruz. Şöyle. Şöyle. Gene gördüğünüz gibi şurada gözüküyor. Akbil basma yeri var. Sonra televizyon var arkadaşlar. Sonra o otobüsün içinde böyle tutunma yerleri olur ya. Onlardan var. O da güzel bir detay olmuş. Allah Allah Allah. Bak son anda durdurttum bunu da. Bunu kapatalım. Hadi bakalım.
Bu iki katlı otobüsün arkadaşlar en önüne oturunca güzel oluyor diyeceğim de ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Bir dakika. Yanlış yoldan mı gidiyorum lan ben? Bekle. Bir dakika lan. Yanlış yoldan gidiyorum, bekle. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu anda yolu karıştırdım. Kusura bakmayın. Çünkü yani bir yandan konuşuyorum, bir yandan yan taraftan şey yapıyorum ya. Neydi? Size otobüsün içini gösteriyorum ya. Tabelayı pek fark edemedim. Şuradan şöyle inşallah çarpmayız. Hadi bakalım. Ve çarptık. Yani arkadaşlar bu dönüş çok sıkıntı. Ben bunu yapıp bir geliyorum. Evet arkadaşlar. Uzun bir çabanın ardından geldim. Arkadaşlar. Ulan 2 saat yani zaten yoldayız. Çünkü bayağı uzak burası ya. Başlangıç noktamızdan buraya yani. Başladığımız yerden buraya kadar geldim yani. Hadi çarpma. Aga çarparsak ben sizi fazla uzatmak da istemiyorum. Videoyu bitiririm aga. Aha geçtim lan. İşte bu ya. Bu kadar basit kardeşim yani. İşte oyun hemen çarptın diyor. Bak bu sıkıntı. Oğlum burada niye yolcu yok? Ben bunları almadım ki. Oğlum ben bunları almadım ki. Neyse ya aman zaten 2 saatte geldik. Ve durağımız da burası. Evet arkadaşlar. Bir devrin daha sonu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu oyunu da bitirdik. Gördüğünüz gibi bir videomuzun da daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.